Geldik Türkiye'nin görünen yüzüne, yani Türkiye'nin dağları, platoları, ovalarıyla başlayacağız. Sonra akarsu, göller diye ilerlemeye devam edeceğiz. Bitki örtüsü, bunlara bakacağız. Hem de iç ve dış kuvvetlerle başladığımız bilgileri Türkiye üzerinden de tekrar etmiş olacağız. Diyelim Türkiye'nin dağları diyelim. Hatırlıyor musunuz orojenez neydi? Dağ oluşumu. Epirojenezin kendisi kıta oluşumuydu. Bir de volkanizma vardı. Şimdi Türkiye'nin dağları nasıl oluşmuş sorusunun cevabı içerisinde bir orojenez etkili, bir de volkanizma etkili. Orojenez nasıl etkili sorusunun cevabını hatırlayın. Kuzeyden güneyden baskı meydana geliyordu. Baskı sonucunda sıkışmalar meydana geliyordu. Eğer arazi esnekse kıvrılıyordu, kıvrım dağlar. Eğer arazi sertse kırılıyordu, kırık dağlar oluyordu. İşte orojenez böyle etkili. Yani Türkiye'de bir kıvrım dağlar, iki kırık dağlar var. Bir de volkanizma etkili oluyor. Volkanizma nasıl etkili oluyor sorusunun cevabı da volkan dağların katkısıyla ortaya çıkıyor tabii ki bu. Yani Türkiye'nin dağlarını biz 3 grup halinde değerlendireceğiz. 1. Kıvrım dağı, 2. Kırık dağ, 3. Volkan dağlar şeklinde. Dağlarla ilgili çok detay sorular gelir mi? Net olarak tabii ki tahmin edemiyoruz ama birbirinden ayırt etmeniz kolay. Bakın şöyle yapacağız. Volkanlar sayıları az. Doğu Anadolu'da ve İç Anadolu volkan dağlar. Kırık dağlar sayıları az. Ege'de yoğunlaşıyor genelde. Derseniz volkanlar Doğu İç Anadolu'da, Ege'de kırık dağlar var derseniz geriye kalan tüm dağlar, çok yoğun olan, çok fazla olan kıvrım dağları tek tek ezberlemek zorunda kalmazsınız. İşin içinden böyle çıkarsınız. Biz de kodlamaları böyle başlatalım. Hemen ilk önce volkanlara gidelim. Volkanizma. Hatırlıyorsunuz değil mi? Magmanın yeryüzüne çıkmasıyla volkan konileri oluyordu. Bu gördüğünüz aslında Türkiye'nin volkan konileri. En olan kitaplarda hemen haritalı olan kısımları açın ya da haritalarla coğrafyadan kodlamalarla ilerleyelim. Manisa Kula'da bir volkanik arazimiz var. Sonra İç Anadolu bölgesinde Karadağ, Karacadağ, Hasan Melendiz, Erciyes var. Söyleyin bana, Kayseri, Erciyes var mı kış turizmi? Var. O zaman Türkiye'nin dağları kış turizmi açısından bize katkı sağlıyor mu? Evet, çok güzel. Güneydoğu Anadolu'da bir Karacadağ daha var. İki tane Karacadağ var. Biri İç Anadolu'da, diğeri Güneydoğu Anadolu'da. Doğu Anadolu bölgesinde Nemrut'la başlıyor. Süphan, Tendüre, Küçük Ağrı, Büyük Ağrı. Volkan dağları hangi iki bölgede yoğunlaşıyor Türkiye'de? Karadeniz, Akdeniz'de mi, Doğu İç Anadolu'da mı? Doğu İç Anadolu'da. Aktifler mi? Hayır. Etrafında verim topraklar var mı? Var. Madenler çeşitli mi? Çeşitli. O zaman unutmayın. Volkanlar Doğu İç Anadolu'da aktif değiller. Etrafında verim topraklar var ve madenler de çeşitli oluyor. Ben bunları detaylı getirdim. Bir de kırık dağlara gidiyorum. Kırık dağ kesitini hatırlayın. Horst Graben. Baskı sonucunda kırılan arazi, yukarıda kalan arazi. Horst Graben. Peki kırık dağların kendilerinin isimlerine bakalım. Kaz Dağları ile başlıyoruz.
Güney Marmara'da Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Bir de Hatay'ın Amanos dağları var. Şimdi bana söyleyin. Kaz, Madra, Yunt, Menteşe, Boz, Aydın ve Amanos dedik. Bu dağlar, Türkiye'nin dağları genellikle doğu batı yönü uzanıyor mantıklı. Bunlar Ege'de genelde kıyıya dik uzanıyor. Bunlardan bir tanesi kıyıya paralel. Ege'dekilerden bahsediyorum. Amanos da kıyıya göre paralel, ayrı konu. Kıyıya paralel olan Ege'dekilerden hangisi? Menteşe. Şimdi bakın. Menteşe dağları kıyıya paralelse ki öyle, o zaman diğer dağlar kıyıya dik, iç kesimlerle ulaşım kolay, hinterlandları geniş, limanlar ortaya çıkarken Menteşe'nin kıyıya paralel olması sonucunda iç kesimlerle ulaşım zor. Denizler üzerinden gelen nemli hava yükselip bol yamaç yağışlarını bırakır. Yağış varsa orman bol. Bodrum, Marmaris gibi de çok da güzel mekanlar ortaya çıkar. Unutmayın, kırık dağlar içerisinde Menteşe'nin bu ayırt edici özelliği farklı soru kalıplarını karşınıza çıkarır. Ortak olarak şöyle bir kesit verip bu kesit Türkiye harita üzerinde nerede daha fazla diye sorarlarsa Ege'ye gidin. Kırık dağların olduğu yerde deprem olur mu? Olur. Kaplıca olur mu? Olur. Depremin ve kaplıcanın yoğun olduğu yerlerdir. Sebebi arazinin kırık olmasıdır. Lütfen bunu unutmayın. Anlaştık mı? Problem var mı? Doğu İç Anadolu'da volkanlar, Ege'de kırıklar. Geriye bir şey kaldı. Geriye kalan tüm dağlar kıvrım. Kesiti görün. Antiklinal, senklinal, kıvrım. Ve sonuç Karadeniz'den bir görüntü, kıvrım dağları kendileri karşımızda. Bu dağların isimlerinden çok ekonomik coğrafyayı nasıl etkiledikleri benim için önemli olabilir belki. Mesela Karadeniz'in dağları kıyı boyunca uzanıyorsa ki öyle. Sizce iç kesimlerle ulaşım kolay mı zor mu? Zor. Mesela Sinop ya da Trabzon limanının hinterlandı iç kesimlerle olan ulaşımı kolay mı zor mu? Zor. Peki Karadeniz'de bir tane daha bakın Canik Dağı tek sıra halinde Samsun'un hemen arkasında uzanıyor. Bu Samsun'a ulaşım olarak bir katma değer sağlamış mıdır sizce? Kesinlikle. Tek sıra halinde yükseltisi az olduğu için iç kesimlerle ulaşım Sinop'a göre, Trabzon'a göre daha rahat olmuştur Samsun'da. Karadeniz'in ulaşım açısından gelişen yeri Samsun, daha fazla gelişen yeri Samsun. Samsun'un Karadeniz'in diğer kentlerine göre bir tık daha fazla gelişmesi Canik Dağları'na bağlıdır. Sinop, doğal liman, Karadeniz'in ilk şehirlerinden bir tanesi. Niye Samsun kadar gelişmemiş? Neden orada kadar, Trabzon kadar gelişmemiş sorusunun cevabı arkasındaki 3 tane daha ulaşımı zor hale getirdiği için. Hinterlandı dar mantığından dolayı. Bağlantılar önemli. Akdeniz için de aynı şey geçerli. Akdeniz deyince aklımıza Antalya'dan, Mersin'den, Adana'dan dolayı hep olumlu şeyler gelebilir. Tarım, turizm. Ama Akdeniz bildiğimiz dağlık bir bölge. İç kesimlerle ulaşımı zor olan bir bölge. Ulaşım geçitlerle sağlanıyor. Gülek Boğazı, Boğaz Vadi. Hatırladık mı?
Yoksa bildiğimiz dağlık bir yer, Karadeniz gibi. Hatta Karadeniz'in daha dağlık olan yeri ortası mı, batısı mı, doğusu mu? Doğusu daha az gelişme oluyor o yüzden ekonomik açıdan. Akdeniz'in daha dağlık yeri Antalya'sıdır. Antalya'ya giderseniz bir gün karayoluyla ne kadar zor ulaştığınızı görürsünüz. Ama Antalya'nın bu dağlık olma özelliği de daha fazla yağışı, daha fazla ormanları karşımıza çıkarıyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Çok yüksek olan bu Toroslar orojenezin katkısıyla ortaya çıkıyor. Kıyının gerisine yüksek uzanıyor. Ama o yüksek dağlar üzerine ormanlar oluyor. Hatta karlar oluyor, kış turizm merkezleri oluyor. Bize çok önemli şeyler de katıyor. İlerleyen yıllarda su savaşları olacağını düşünürsek maalesef bu dağlar bizim için su depoları olduğu için orta kuşak ülkeleri adına bir tık daha şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani hangi açıdan baktığınıza bağlı aslında. Yani sınav için öğrenilmesi zor olan bilgiler sınav için, gelecek için ormanları içerisinde barındırması, buzulların varlığı, yaşam için çok önemli kaynaklar diye de bakabilirsiniz olaya. Toros Dağları devam etsin, Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyinden gitsin. İran'a doğru devam ediyor zaten. Alp Malya Dağ sisteminin uzantısı biliyorsunuz bunlar. Yani ortasından geçen dağlar. Peki Basra'nı getirir sıcak hava Güneydoğu Anadolu'da kaldı mı? Kaldı. İçeri girebildi mi? Hayır. Peki Urfa'ya Sibirya'nı getirir soğuk hava kışın inebilir mi? Hayır. O zaman karasal olmasına rağmen Ankara gibi, Erzurum gibi olur mu Urfa'da kışın eksiler, eksi 15'ler, eksi 30'lar? Olmaz. Kuzeyden gelen soğuk rüzgarları kapalı. Ama Urfa'da güneyden sıcak havayı alınca da Ankara'dan, Erzurum'dan çok daha sıcak bir yer oluyor. Artı 40 oluyor. Bu da başka bir mevzu olarak karşımıza çıkar. Yani yorumlamayı böyle yapacaksınız. Marmara bölgesinin yıldızı dağlık. Bana bir şey söyleyin. Karadeniz'in en dağlık yeri neresi diye sorsam ortası mı dersiniz, doğusu mu? Doğusu. Batıda dağlık bakın. Akdeniz'in daha dağlık yeri Adana mı Antalya mı? Antalya süper. Güneydoğu Anadolu'nun dağlık olan yeri bölgenin güneyi mi? Düz. Kuzeyi mi? Kuzeyi. Çok güzel. Doğu Anadolu zaten dağlık. Daha da dağlık olan yeri Hakkari çevresi. Marmara'nın daha dağlık yeri Yıldız çevresi. O zaman bu dağlık olan yerde ulaşım etrafına göre problemli mi? Evet. Ulaşım problemliyse sanayi problemli mi? Evet. Gelişimi fazla mı az mı? Az. Yani aslında bu dağlık olan yerler size ulaşımın gelişmenin az olduğu yerleri anlatıyor. Aynı zamanda bu dağlık olan yerler size yağışın olduğu yeri, ormanların olduğu yeri, arıcılık faaliyetinin olduğu yerleri de anlatıyor. Bunlar da olumlu özellikler olarak da karşımıza çıkar. Unutmayın. Kırık dağlar Ege'de, volkanlar Doğu İç Anadolu'da derseniz geriye kalan tüm dağlar Kıvrım olur. Kıvrım. Dağlar hikayesi karşımıza çıkar. Soru çözmek için de böyle bir Türkiye haritası verilirse unutmayın. Doğu Karadeniz dağlık, Batı dağlık, Yıldız dağlık, Çanakkale dağlık, Menteşe dağlık, Antalya Toroslar dağlık, Hakkari çevresi dağlık, burası, burası, burası dağlıksa ulaşım problemli, sanayi problemli, gelişme az, nüfus az mantığıyla çok soru çözersiniz. Harita bilgisi konusunda problem yaşayan arkadaşlarıma söylüyorum. Hikaye bu. Klasik sorular vardır. Dağlarla ilgili önemli cümleyi net hale getirdik. Peki akarsu aksın, aşındırsın. Akarsu aşındırması ile birlikte parçalanmış araziler ortaya çıksın. O arazilerde dördüncü zamanda yükselsin. Yüksek düzlükler olsun. Ne diyelim yüksek bu düzlüklere? Plato. Kendi içerisinde tabaka düzlüğü. Ayırt edeceğim. Lav. Söyleyin bana, lav deyince aklınıza ne geliyor? Volkanizma. Yoğunlaştığı iki bölge neresiydi volkanizmanın Türkiye'de? Karadeniz, Akdeniz mi, Doğu İç Anadolu mu? Doğu İç Anadolu. Karstik plato nerede olabilir? Karadeniz mi, Akdeniz mi daha çok? Akdeniz harika. Aşınmış, yükseltisi azalmış plato Doğu Anadolu'da mı, Marmara'da mı? Marmara'da olur. Yerlerini görüp ekonomik coğrafi bağlantısı kurarsak problem yaşamayız. Bakalım. Tabaka düzlüğü platolarının yerleri önemli. Yerleri. Daha yakın görelim. Yazılı Kaya Ege'de. Burada. Bağlantı yok. Sadece görün. İç Anadolu'da Obruk var. Obruk karstik aşındırma şekli hocam. Süper. 3 numarada Cihanbeyli. Ha duralım. Şimdi Teketaşı ile karstik diyeceğiz birazdan. Obruk'un da karstik özelliği var. Onu da söylemeden geçmeyeyim. 3 numara Cihanbeyli. Hangi il var orada? Konya. Türkiye'nin tahıl ambarı neresi? Konya. O zaman aşağıdaki platoların hangisinde tahıl daha fazla? Cihanbeyli. İşinize yarayabilir. Mantığı anladık mı? Bağlantı kurun yani. Türkiye'de tiftik keçisi, Ankara keçisi burada. Aşağıdaki platoların hangisinde tiftik keçisi en fazla? Burada. Böyle soru gelir. Dikkat edin. Bozok Üniversitesi var. Belki tercih edersiniz Yozgat çevresinde. Uzunyayla Sivas'ta güzel bir üniversitedir. Kalın kıyafetlerle gidin. Şimdi bana söyleyin. Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla platoların katkılarıyla Türkiye'de plato en fazla nerede? İç Anadolu'da. İç Anadolu gibi platolarla kaplı diğer bölge Güneydoğu Anadolu. En önemli şehri sanayi faaliyetleriyle birlikte Antep. Gastronomi şehri Hatay gibi. Urfa, kırmızı biberi var. Adıyaman, çiğ köftesi var. Diyarbakır, Hevsel bahçeleri var. Hevsel bahçeleri. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde. Bağlantılar önemli. O zaman bana söyleyin. Yazılıkaya Ege'de. Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla nerede? İç Anadolu. Türkiye'de plato en fazla nerede? İç Anadolu gibi platolar kaplı olan diğer bölge neresi? Güneydoğu Anadolu. En önemli şehri sanayi açısından Antep. Pamuk var, biber var.
Şanlıurfa çok güzel. Komagene var, tütün de var. Tütün bu sene en fazla orada. Ve Hevsel bahçeleri var. Nerede? Diyarbakır bizim için önemlidir. Bağlantıya dikkat. Haritadaki yerlerin dikkat. Düz arazi olduğunu bilmeniz bile soru çözdürür size. Lav platoları Erzurum, Kars, Ardahan'da. Bana söyleyin. Erzurum, Kars, Ardahan'ı gördünüz. Lav platolarını gördünüz. O yerde ilkbahar yağışı mı olur, yaz yağışı mı? Hatırlayın, konveksiyonel yağışın katkılarıyla. Yaz yağışı süper. Orada yaz yağışı varsa bozkırlar mı olur, alpin çayırları mı? Alpin çayırları çok güzel. Alpin çayırları büyük otlar, büyük otlar, büyük hayvanlar yer. O zaman orada küçük baş hayvancılık mı daha fazla olur, büyük baş hayvancılık mı? Harika, büyük baş hayvancılık. Peki orada alpin çayırların altında kara bir toprak var. Kara. Verimli. Söyleyin adı ne? Çernezyum. Çok güzel. Erzurum, Kars, Ardahan'ı öyle anımsayın. Orası harita üzerinde bu özellikleriyle sorulur. Dikkat edin. Anlaştık mı? Hatırlıyor muyuz bunları? Süpersiniz. İlerliyoruz. Karstik platolara geldim. Bakın şimdi. Teke Taşeli. Problemli bunlar. Arazi sıkıntılı. Teke Taşeli'de nüfus az. Aşağıdaki işaret yerlerinin hangisi de nüfus az Türkiye'de? Buralarda nüfus az. Ama nüfusun az olması temel sebep iklim mi, arazi mi? Arazi, arazi. Problemli arazi. Tarımda yapılması zor ama orada bir hayvancılık faaliyeti var. Neydi o? Kıl keçisi yetiştiriciliğinin Türkiye'de en yoğun olduğu yer, ben bilmem görmediğine inanmam diyenler için o zaman efsaneye doğru gidelim isterseniz. Kıl keçisi yetiştiriciliğini sizin için görüntüleyebilmek için arazide saatlerce dolaştım ki keçi bulmak için. Keçilerin kendileri de böyle karşımıza çıkıyor diyoruz. Bakın keçiler gördünüz mü? Tabii genel videolar izleyenler hikaye biliyorlar. Yeni gelen arkadaşlar merak uyandırmak açısından detay vermiyoruz. Ama keçilerin hikayesi şuna bağlı. Şimdi ben keçilerin varlığını anlatıyorum. Arazinin karstik olduğunu gösteriyorum. Normalde bu hayvanlar burada nasıl yaşar sorusunun cevabı çevik olmasıyla mantığı diyorum. Çevik olması. Ama çekim esnasında bir tanesi bile yerinden kımıldamadı gördüğünüz gibi. Ben de çekim esnasında bunlar yerinden hareket etsinler diye küçük masum bir taş aldım, attım. Sen git şu hayvanın kafasına çarp. Bunlar yanlışlıkla olan şeyler. Yoksa biz hayvanları, yani ben çok özellikle çok severim. Mehmet bilir. O anı görmek istiyoruz hocam diyenler var aranızda. Yani keçinin kafasına taş yanlışlıkla değdiği an. Şimdi masum taş geliyor, geliyor. Evet, muhteşem bir atış maalesef. Çok üzüldüm ama ne kadar üzgün olduğumu da göstereyim. Burası değil.
Evet, bu da şu surat ifadesi, üzgün anı size net bir şekilde göstermiş oluyor diyelim. Bu arada bu çekimler sırasında amcaoğlundan yardım aldım ben. Gördüğünüz gibi o ben değilim, amcaoğlu. Yine yeni tanıyan arkadaşlar için sağ olsun yardım ediyor bana. Teke taş elle bana söyleyin, nüfus fazla mı az mı? Az. Tarım fazla mı az mı? Az. Kıl keçileri var mı? Var. Maalesef yaralılar mı? Maalesef mantığını unutmayın. Aşınmış, yükseltisi azalmış arazi. Çatallı Kocaeli. Bana söyleyin, Türkiye'nin nüfusu en fazla. Teke Taşeli'de mi, Çatallı Kocaeli'de mi? Çatallı Kocaeli. Nüfus varsa ulaşım var mı? Ya, ulaşımdan dolayı oluyor aslında. Var. Ticaret var mı? Var. Sanayi var mı? Var. Gelişme var mı? Var. Burayı gördüm, gelişme var dedim. Olayı çözdüm. Benim için çok önemli diyorum harita üzerinde. Bakın, plato olarak sormasalar da şu bağlantı cümlelerini kurduğunuz zaman zaten çıkan soruyu çözeceksiniz. Ki 5 soruda bir tanesi mutlaka Türkiye haritası ile ilgili. Ya harita üzerine verecekler ya da bağlantı kuracaklar. O yüzden bunlar size mutlaka bir soru çözdürecek. Sadece plato dinliyorum mantığıyla dinlemeyin lütfen. Bağlantı kurun. Önemli bunlar. Anlaştık mı? O zaman son kez söyleyeyim bana. Türkiye'de nüfusun daha fazla olduğu yer Teketaşeli mi, Çatallı Kocaeli mi? Sanayi var mı? Var. Ticaret var mı? Var. Gelişme fazla mı az mı? Fazla. Çok güzel. Peki Teketaşeli'de nüfus fazla mı az mı? Tarım fazla mı az mı? Kıl keçileri de var mı? Maalesef yaralar, evet. Erzurum, Kars, Ardahan'da ilkbahar yağışları mı olur, yaz yağışı mı? Bozkırlar mı olur, alpin şehirleri mi? Alpin şehirleri. Küçükbaş hayvancılık mı olur, büyükbaş hayvancılık mı? Büyükbaş hayvancılık. Hangi toprak vardı burada? Çernezyum toprak vardı burada. Önemli bunlar. Peki tabaka düzü platolar içerisinde Türkiye'nin tahıl ambarı neresiydi? Konya, yani Cihanbeyli. Tiftik en fazla nerede? Ankara Haymana'da. Çok güzel. Güneydoğu Anadolu'nun sanayisinden önemli platosu neresi? Antep. Pamuk nerede pamuk? Biber nerede biber? Urfa. Çiğ köfte nerede? Tütün nerede? Adıyaman. Komagene nerede? Adıyaman'da. Peki Hevsel bahçeleri nerede? Diyarbakır'la birlikte anımsayın. Yani ben şu Türkiye haritasına bakınca dağlık olan yerleri öğrenmiştim. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Yıldız, Çanakkale, Menteşe, Toroslar hattı, Hakkari. Şimdi haritaya bakınca Teketaşeli'nin karstik plato olduğunu biliyorum. Yine problemli arazi ama. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun platoları yüzünden yüksek düz araziler olduğunu biliyorum. Erzurum, Kars, Ardahan'da düz araziler ve büyükbaş hayvancılık faaliyetleri olduğunu biliyorum. Çatalca Kocaeli'nin yüksek düz bir plato olduğunu ve ulaşımın ve sanayinin gelişmiş olduğunu da biliyorum. Bunlar benim için çok önemli oluyor. Çünkü bunlar bana Türkiye'yi anlatıyor. Anlaşılıyor mu?
Güzel. Peki hocam Türkiye'nin düz arazileri sadece platolar mı? Hayır. Bir de yine düz olan, verimli olan, çukurda olan, bakın plato yüksek düz, çukurda olan, plato akarsu aşındırma şekli, akarsunun biriktirdiği düz olan mekanlar da var. Ona biz ova diyoruz. Ovalar Türkiye'de bir kıyıda bir de içeride yer alır. Hepsi insanlar için yaşam alanı, tarım alanı. Sizce hangisi sizin için daha önemli ova olur? Mehmet'e göre iç ova. Onu biliyorsun. Bize göre kıyı ovalar. Deniz var, nem var, ılımanlık var. İçeride de çok güzel ovalarımız var. Hepsinden bahsedeceğiz. Ama kıyıdaki ovalarla başlayalım. Kıyıda bir ova olması için, deltanın olması için yani, hatırlayın deltayı, akarsu lazım. Var bizde. Bol alüvyal taşıması lazım. Toprak, o da var. Yüksekten geliyor. Bol alüvyal zaten taşıyor. Kıyıda derinlik az olsun olan yerler var. Dalgada etkili olmasın çok fazla. İç deniz dalga çok etkili değil. O zaman delta olur. Deltalar karşınızda. Akarsu biriktirme şekilleri diye anlattım. Şimdi insanlar için tarım alanı, yaşam alanı, ekonomik hayatın yoğunlaştığı yer mantığıyla bir daha anlatıyorum. Bakalım. Karadeniz bölgesinde iki delta karşımıza çıkıyor. Yeşilırmak hangi deltayı ortaya çıkarmış? Çarşamba. Kızılırmak hangi deltayı ortaya çıkarmış? Bafra. Lütfen söyleyin, Doğu Batı Karadeniz'de delta gören var mı? Yok, deltanın olması için yükseltisi az olan bir dağ lazım, Canik. Kıyının gerisine uzanması lazım, Canik. Önünde düz arazi bırakması lazım, Canik. Ama Doğu ve Batı Karadeniz'deki dağlar kıyının gerisine yüksek bir şekilde uzandığı için, kıyı derinliği fazla olan yerler ortaya çıkardıkları için olmaz burada deltalar. Marmara bölgesinde Bulgaristan, Yunanistan, Bulgaristan hattı üzerinden gelen, ilk önce Yunanistan sonra Bulgaristan, ilk önce Bulgaristan sonra Yunanistan. Meriç'in kendisi ortaya çıkıyor. Meriç, Meriç, pirinç, pirinç, Meriç hikayesiyle anımsayın. Türkiye'den fazla delta Ege'de oluyor. Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes'in katkılarıyla. Dağlar kıyıya dik ya, burada korunaklı koy ve körfezler oluyor. Ve kıyı derinliği de az olduğu için içeriden gelen her akarsu biriktiriyor. Her akarsu biriktiriyor. Delta rahat oluyor. Antalya'da delta aramayın. Bir, kıyı derinliği fazla. Ama en önemlisi karstik arazi var. Kayaç eriyor. Litolojik taşın özelliği suda eriyor, kayboluyor. Olmuyor delta. Aramayın. Adana'da olur. Türkiye'nin en büyüğü olur. Kim? Bizim köy Çukurova. Hemen yanında Silifke'nin yoğurdu ovası, Ramazan Yetkin kardeşimin memleketi ortaya çıkıyor. Silifke Ovası. Sonuç, Türkiye'de delta en fazla nerede oluyor? Ege'de oluyor. Türkiye'nin en büyük deltası kim oluyor? Çukurova oluyor. Peki bana söyleyin, bu deltalar kıyıda sıcak sulanıyor. Fiziki haritalarda sizce kahverengi mi yeşil tonla mı gösteriliyor? Soru bu. Deltaların fiziki haritalarda yeşil tonla gösterilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? İklim mi aynı, yükselti mi aynı?
Yükselti aynı. 0-500 arası yeşil. Sorular böyle geliyor. Uzaydan soru gelmeyecek. Bunları böyle değerlendirdiğin zaman problemler ortadan kalkar. Peki bana söyler misiniz? Şimdi dedim ki ben size akarsu biriktirme yapar. Biriktirme şekillerini hatırlayın. Akarsu biriktirmeyi dağın yamacına doğru yaparsa birikinti konisi. Birazcık daha büyürse yelpazesi, daha da büyürse dağ eteği ovası olur dedim. Şimdi akarsu biriktirme yapınca ilahi bir şey oluyor. Bakın şimdi birikinti konisi yelpazesi ve dağ eteği ovası Bursa. Akarsu biriktirme şekli bir ova, dağ eteği ovası. En önemli örneklerden bir tanesi. Size soru. Akarsu materyali dağın eteğini biriktirmedi. Getirdi, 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 getirdi. Kıyının gerisine biriktirdi. Denizin içine değil. Denizin içerisine biriktirirse Bafra olur, Çarşamba olur, Çukurova olur, delta olur, delta. Kıyının gerisine biriktirirse ne olur? Kıyının gerisine biriktirirse kıyı düzlüğü olur hocam. Taban seviyesi ovası olur hocam. Hatırladık mı? Taban seviyesi ovası Antalya hikayesi de böyle ortaya çıkıyor. Zaten son ihtimal denizin içerisini biriktirirse delta olur. Bir daha söylüyorum. Dağın yamacından materyali aldı. Dağın eteğini biriktirdi, dağ eteği. Dağın içerisine biriktirdi, dağ içi. Çok var ondan. Denizin kıyısının hemen gerisine biriktirdi, taban seviyesi. Adapazarı Antalya. Denizin içerisine biriktirdi, delta. En popüleri delta. En çok ekonomik hayatında yoğunlaştığı yer açısından delta diyoruz tabii ki. Peki bu ova dediğimiz şey sadece kıyıda mı olur? İçeride olmaz mı? Olur. Nasıl olur? Tektonik. Bana söyleyin, Anadolu 1 ve 2'de mi oluştu? 3. ve 4. zamanda mı? 3 ve 4. Yaşlı mı? Genç mi? 3 ve 4'te oluştuğu için genç. Bize yakın yani. Gençse kırık arazi deprem olur mu? Maalesef. Deprem eşittir tektonik ova. Tektonik göl, tektonik ova Türkiye'de çok. Çünkü Anadolu genç. İçeride çok tektonik ova var. Karstik ova az. Nerede arayalım? Karadeniz'de mi, Akdeniz'de mi? Süper Akdeniz. Volkanik ova az. Neden? Aktif volkan daha var mı? Yok. O yüzden az. Şimdi azdan çoğa gidelim. Az olan volkanik ovayı göstersem, az olan karstik ovayı göstersem, ondan sonra bir genelleme yapsak, geriye kalan tüm içerideki ova tektonik desek olur mu? Olur, böyle olur zaten. Şimdi hemen volkanik ovalara gidiyoruz. Bakın Türkiye'de iki tane volkanik ova var arkadaşlar. Haritasını çizmedim ama Kayseri ve Kayseri'nin Develi Ovası. Kayserili kardeşlerim bilir. Develi de güzel yerlerden bir tanesidir. Kayseri ve Kayseri'nin Develi Ovası bir volkanik ovadır. Türkiye'de Kayseri ve Kayseri'nin Develi Ovası volkanikse ki öyle. Karstik ovalara gidelim. Nerede arayalım karstik ovaları? Tabii ki karstik arazinin yoğunlaştığı yerde arayacağız. Antalya içerisinde. Bakın lütfen. Korkuteli, Elmalı, Kestel, Acıpayam, Tefendi, Gemboz, Tavas, Isparta, Burdur, Muğla.
Karstik. Isparta, Burdur, Muğla'nın altını çizdim, önemli olabilir. Kent merkezleri çünkü. Elmalı, Kestel, Acıpayam, Tefenni, Yemboz, Tavas'ta bunun etrafında dedim. İşi bitirdim. Kayseri ve Kayseri'nin Develi Ovası volkanik. Antalya çevresinde karstikler var derseniz zaten deltaları öğrendim. Geriye kalan her düzlük, benim göstermediğim aynı zamanda her düzlük tektonik olur. Bir şey dikkatini çekiyor mu? Kuzey Anadolu fay hattı üstündekiler, Güney Anadolu fay hattı üstündekiler, Batı Anadolu fay hattı üstündekiler diye sıraladılar. Ama bunlar belki de şu anda beni izlediğiniz yerler. Şu anda belki Kurşunlu'dan ya da baktığımız zaman Ladik'ten, Samsun'dan ya da Erbaa'dan, Tokat'tan ya da Erzurum'dan, Ağrı'dan izliyorsunuz. Merak etmeyin, güzel sonuçlar alacağız. Bunlar tektonikmiş. Bunlar içerisinden ben iki tanesini Iğdır'ın altını çizerim. Mikroklima. İçerisine göre çukurda. Hatırladık mı? Fön rüzgarları da etkiliydi. Mesela bunlar içerisinden Amik Ovası'nı bir kenara alırım. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe, Amanos, Hors, onun Grabeni, Grabeni Ovası, Amik, Hatay. Selamlar gastronomi şehri. Bunlar benim için önemli, bir tık daha önemli olabilir. Bu arada Kayseri'nin başkenti neresi? Malatya. Komagene neredeydi Komagene? Adıyaman. Peki hatırlıyor muyuz? Manisa, Turgutlu, Salihli, Alaşehir. Manisa'ya bağlı bunlar. Üzümün başkenti buralar. Üzüm. Ödemiş'te civa var diyeceğim. Aydın'da incir var diye anlatacağım. Ekonomik coğrafyada bunları da net hale getireceğiz. AYT'ye hazırlanan kardeşlerim için de bunlar önemli bağlantılar olacak. Ama toparlayalım. Ovalarla ilgili sorumu çözmek istiyorsunuz. Karşınıza soru nasıl gelir sorusunun cevabı bir deltalarla gelir. Son kez söyleyeyim. Karadeniz'de iki delta isimleri neymiş? Bafra, Çarşamba. Marmara'da delta söyleyin. Meriç, Türkiye'den fazla delta nerede? Ege, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes'in katkılarıyla. En büyük delta Çukurova. Hemen yanında kim var? Silifke. Deltalar kıyıda sıcak sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları, doğru mu? Ben bu deltaları öğrendim. İçeri girdim. İçeride Kayseri ve Kayseri'nin Develi Ovası neydi? Volkanik. Antalya içerisinde Elmalı, Kestel, Acıpayam, Tefenni, Yemboz, Tavas, Isparta, Burdur, Muğla ne vardı? Karstik derseniz geriye kalan ovaların alayı tektonik olur. Bu detaya inerler bilmiyorum ama yüzeyden bir soru soracaklardır. İnerlerse siz yapacaksınız. Ben baktım Türkiye'nin görünen yüzüne. Hani başlığımız bu ya, görünen yüzüne. Ne gördüm biliyor musunuz? İlk önce Türkiye'nin geneli dağlıkmış. Batıdan doğuya doğru yükselti artıyormuş. Türkiye'nin dağlık yüksek bölgeleri Doğu Anadolu, Karadeniz'de karşımıza çıkıyormuş. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Yıldız, Çanakkale çevresi, Menteşe, Toroslar, Hakkari dağlıkmış.
İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu platolardan dolayı yüksek düzmüş. Teketaşeli plato ama karstik ama problemli araziymiş. Çatalca Kocaeli yüksek düz ve gelişen platoymuş. Onun dışında Bafra Çarşamba, yerine dikkat. Meriç, Bakırçay, Yeliz, Küçük ve Büyük Menderes, Çukurova, Silifke çok önemli tarım alanıymış. Bunu bilin. Haritadaki yerlerini ayırt edin. Bu haritaya bakınca neresi düz, neresi dağlık olduğunu bilmeniz bile çok önemli. Niye biliyor musunuz? Dersiniz ki hocam Bafra Çarşamba orada tarım var, orada nüfus var, orada gelişme var. Hocam Sinop dağlık, gelişme az, nüfus az. Hocam Teketaşeli problemli arazi, karstik ama kıl keçisi var. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu düz, karasal, tahıl tarımı var. Ulaşımın rahat olduğu yerler ama yine de gelişmeler var. Bunları söylemeniz zaten soru çözmeniz anlamına geliyor. Amaç belli. Neymiş başlığın adı? Türkiye'nin görünen yüzü. Devam edeceğiz.